Hitit Güneşi kursu 1973'te Ankara'nın simgesi olarak kabul edildi. 22 yıl aradan sonra Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek bir yarışma düzenledi. Ankara'ya yeni bir sembol buldu. İki minare arasında Atakule ile aşağı doğru bir hilal ve yıldızlardan oluşan yeni sembol kullanılmaya başlandı. Sembolün değiştirilmesine karşı çıkan avukat Rahmi Kumaş dava açtı. Dava Ankara Büyükşehir Belediyesi aleyhine sonuçlandı. Aradan 10 yıl geçti. 2004 Aralık ayında çıkarılan yeni yasayla belediyelere amblem belirleme yetkisi verildi. Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclisi bu yetkiye dayanarak sembolü değiştirmek için yeniden karar aldı. Hitit Güneşi yine gitti ve yerine yeniden cami figürlü sembol kullanılmaya başlandı. Yeni sembol bir kez daha mahkemelik oldu. Ankara 3. İdare Mahkemesi Ankara Büyükşehir Belediyesi aleyhine karar verdi. Gerekçe de yeni sembolün Ankara'nın karakteristiğini, tarihsel ve kültürel kimliğini yansıtmadığı belirtildi. Ankara'yı tanıtacak amblemin Cumhuriyet'in çağdaş uygarlığını temel alan felsefesine ve değerlerine işaret etmesi gerektiği vurgulandı. Karar temyiz edilirse dava Danıştay'da bir kez daha görüşülecek.
Saç modelimden sıkıldım, değiştirmeyi düşünüyorum ama acaba şöyle mi tarasam, böyle ortadan mı ayırsam, arkaya mı? Bunlardan acaba hangisi benim kişiliğimi, tarihi ve kültürel kimliğimi daha iyi ifade eder? İyisi mi gideyim yargıca danışayım.